Merhaba sevgili izleyenlerim. Tüp bebek tedavisi neden başarısız olur? Bu soruya tek bir cümleyle yanıt verebilmek oldukça güç. Tüp bebek tedavisinde başarıyı etkileyen unsurlar arasında yumurta kalitesi, sperm kalitesi ve oluşacak olan embriyo kalitesi bulunmaktadır. Yumurta kalitesini etkileyen en önemli faktör kadın yaşıdır. 35 yaşından sonra tüp bebekle tedavi başarısı azalmakta. Bu azalma 40 yaşından sonra daha da dramatik hale gelmektedir. Sperm kalitesini etkileyen en önemli faktör erkeğin sigara kullanımıdır. Bunun dışında enfeksiyonlar, geçirilmiş olan hastalıklar ve çevresel faktörler bulunmaktadır. Spermde DNA hasarına yol açarak embriyo kalitesini etkileyebilmektedir. Embriyo transferi 3. veya 5. gün olarak tercihen 5. gün yapılmaktadır. Tabii ki verilecek olan embriyonun kalitesi 5. gün embriyo transferlerinde özellikle görsel skalada değerlendirilebilmektedir. Bunun dışında embriyo kalitesini anlamak için embriyo genetik incelemeler yapabilmekteyiz. Preimplantasyon genetik tanı ile sağlıklı kaliteli bir embriyoyu siz transfer etseniz bile tabii ki bu mutlak gebelikle sonuçlanacak anlamına gelmemektedir. Sadece gebelikle ilgili olarak embriyo sorumlu değildir. Aynı zamanda transfer ettiğiniz ortam, yani rahim zarı, rahimin kendisindeki bazı problemler de gebelik başarısını etkileyebilmektedir.